Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Bugünkü yolcumuz Bursa Otogarı. iki saat yirmi altı dakika iki yüz otuz bir kilometre gösteriyor. yüzde yirmi yedi ile varacağız. Ee, oğlumu Musa'yı Bursa'dan alacağım. Bakalım. Dönüş için şarj gerekli olacak. Bir yerde durur şarj yaparız artık. Şimdiden yola başlayalım. Hadi bakalım. Yola çıkınca tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. İlk elliyi devirdik. elli üç kilometre oldu. Yollar çok virajlı ve habire tırmanıyoruz. iki yüz yirmi beş kilowatt saat yaktık elli kilometrede. Şimdi biraz aşağı ineceğiz. Bakalım. Yol devam ediyor. Yola çıkalı otuz dokuz dakika olmuş. <clears throat> Burayı sevmiyorum her zaman. Ben sürmek istiyorum. Durum bu. Klimayı kapattım. Zaten hava yirmi iki derece oldu. E zaten ben de yirmi iki derecede çalıştırıyordum. Bir anlamı yok. İçerisi biraz bir tık böyle ince sıcak oldu ama birazdan açarım tahminim. E, klimalık bir işim yok. Kilo ol-, olmadığım için terlemiyorum. Şu ana kadar hiç çevirme olmadı. Ona şaşırıyorum. Ha, bakın arkadaşlar. Akhisar Balıkesir yolunu kullanıyorsanız burası mıydı? Yok, burası değil, pardon. Balıkesir'in içindeydi. Bayağı bir şarj istasyonu var. Orayı tavsiye ederim diyecektim de. Burası orası değilmiş. Daha Balıkesir'e gelmedik gerçi de. Durum bu. Yani iki yüz yirmi sekiz K V'ya düştük. Biraz bayağı bir inişimiz var galiba. İkinci ellide görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. İkinci elliden bahsedelim. yüz beş kilometremiz oldu. Bu Balıkesir Susurluk arasında bir yol çalışması var. Habire yol tek şeride düşüyor. Yani bu taraf kapanmış. Bu yolu yeniliyorlar. İlk önce kazıyıp sonra tekrar yeni asfalt düşecekler herhalde. Ee, yüz doksan dörde düştü ortalamam. Yani bunun sebebi yokuşlar bitti diyemem. Ee, yavaşladık. Neden? yetmişte gidiyoruz görüyorsunuz. Bunun etkisi var. Biraz da yokuşlar azaldı mı diyelim artık. Gönlümüz olsun. yüzde yetmiş şarjım var. üç yüz kırk bir kilometre menzilim var diyor. Varacağımız yüzde otuz dört oldu. yüzde yirmi yedi ile çıkmıştık galiba. Öyle hatırlıyorum. Yani yavaş giderseniz arabanın menzili artıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Nerede şarj yapacağım bilemedim. Çünkü ilk defa gittiğim bir rota. Balıkesir'e gelmeden bir yerde veya o otobandayız sanırım. Çevre yoluna sokarsa beni, orada vardı şarj istasyonu. Orada yaparım büyük bir ihtimal.
Bakalım bir Bursa'ya varalım da. Ondan sonra şarj işini düşünürüz. Evlat gelene kadar arabayı doldururuz. Ya fullememe gerek yok tabii ki de. yüzde seksen bile yeter bana. Durum bu. Üçüncü elde görüşmek üzere. Bakın şeyler çalışıyor arkadaşlar. Buraları kazımışlar mı? Allah Allah, neden? Bu ilk asfalt galiba. Bir şeyler yapıyorlar yani. Evet, şuraya bakalım bir de adres sizin için. Evet, burada. Evet, asfalt tazelendi arkadaşlar. Evet. Ay amca. Çok ters yerde durmuşum. Yorum bu. Üçüncü ellide görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, ihtiyaç molası verdim. Ortamım normale döndü. Rampalar bitti. Daha yoluma bir saat on beş dakika var. E biliyorsunuz benim huyumu. Ama şarj yapmayacağım. Bursa otobanında bir yerde bulurum diye düşünüyorum, çevre yolunda. Tabii oraya sokarsa beni. Sokmasa bir şekilde bir çaresini buluruz. Zaten yemek yiyeceğiz. O zaman ayarlarız işler. Bakın yasa karşımda burada ee, Lumisa'nın istasyonu var. Bomboş. İhtiyaç duymadım. Kia ile geldiğini duyuyordum. Şurada ileride ee, köfteci Yusuf vardı. Orada Aksagaz'ın dört beş tane istasyonu var. İhtiyaç duymadım. Susurluk'tayım bu arada. Sesim gelmemiş olabilir. Susurluk'tayım. İhtiyaç, ihtiyaçlarımı gördüm. Yoluma devam ediyorum. Allah, bismillah. Hadi bakalım yola devam. Arkadaşlar havada manyak bir rüzgar var. Şöyle kanıtlayayım size. Şu camı açayım. Bayağı bir arabayı iteliyor yani. Anlamış değilim. Hava güzel. yirmi altı derece. Hmm, bir tane Merso geliyor şimdi. Neyse biz verilerimize bakalım. yüz altmış yedi kilometre oldu arkadaşlar. Ee, yüz ellide yapamadığım zaman durduğum için yasada. <clears throat> Verilerimiz böyle oldu. Şarjdan bu yanaya bakalım. Şarjdan bu yana yüz seksen K. Ee, mola verdikten sonra da yüz seksen beş K oldu. Hop, burada bir şey var gibi. Dubalar var ama. Of, taş geldi cama. Biz bu kamyonu geçsek iyi olur. Biraz hızlanalım arkadaşlar. Kamyon taş atıyor. Mercedes'e de ayıp olmasın. Şunu da geçelim. Tam olsun. İki tane daha geçtim arkadaşlar. Balıkesir'e gelmeden. Bir de Susurluk tarafından. Susurluk geçerken. İkisinde de yüzle geçtim.
O alan daha bizim anca gidiyor şeye. Havaalanına, oradan otobüse binecek. Havaalanı dedim çünkü oradan Bursa'ya otobüsler varmış. Onlarla geliyor. Durum bundan ibaret arkadaşlar. iki yüzde görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bursa çevre yoluna girdim arkadaşlar. iki yüz yirmi kilometre oldu. yüz seksen iki wattla geldik. Hız yapmadığımız halde. Yani hep yukarı doğru çıktık arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Şimdi bir tane oksijen bulursam oraya gireceğim. Zaten yüzde kırk bir şarjım var. Tahminim doksana kadar yaparım. Bilemedim yüze yaparım. Çünkü oğlumu bekleyeceğim. Garaja da yirmi iki kilometre var. Şarjımı doldurur öyle geçerim garaja. Erken geldim yani. Daha doğrusu o çıkamadı hızlı. Durum bundan ibaret. Gidiyoruz. Şarj istasyonundayken devam ederiz. Bakalım kaç paralık şarj alacak. Yeni zamlarla görelim. Bu arada mazot elli iki lira olmuş arkadaşlar. Yani <clears throat> bakalım hadi. Evet. İhtiyaç molası verdim geldim ama arkadaşlar bir sıkıntı var. İstikametimiz değişti. Topçular araba vapuruna gidiyoruz şimdi. Yolumuz daha da uzadı. Güzel şarj aldık. Orada bir yerde bulabilir miyim? Şarj dönüş için. Dönüşte durup bir yerde yemek yiyeceğimiz zaman nasıl yaparız? Neyse hiç ben burada boşuna beklemeyeyim. Bir saat beş dakika diyor topçular. Bir hesap kitap yapayım, buna göre yola çıkayım ben. Boşuna beklemenin bir anlamı yok. Hadi bakalım, iyi seyirler. Topçulara geldik arkadaşlar. Eski Hisar'dan gelecek. Vapuru bekliyorum şimdi. Yani sıfırlamadım hiçbir şeyi. Şarjdan bu yana da gene on beş nokta beş yakmışım, yüz elli beş yakmışım. Gene durduk, gene kalktık, gene durduk, gene kalktık. Bakalım boş boşuna gittik geldik bakalım bu yollara. Allah sonumuzu hayretsin. Hadi bakalım. Dönüş yoluna geçtik arkadaşlar. Ama yemek yiyip şarj edelim dedik ama istasyonlar full dolu. sekiz lira. Bekliyorum şimdi birinin çıkmasını. beş dakika beklersin dedi ama kimse arabada yok. İki kişi var. Onlar da başında bekliyorlar. Bakalım takalım şarjı ne alacağız görelim. Evet, iki istasyon. Yanımdaki de dolu. Bakalım kaçı kadar çıkacak. yüz. yüz dokuz.
yüz on üç, yüz on altı. Bundan sonrasında bir şey olmaz artık. yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı. Batarya ısıtmadık. Böyle başladık. yüz otuz. Hala gidiyoruz. Güzel. yüz otuz dörtte kaldı. Gitmez artık, geri gider. <clears throat> Evet, ben de gideyim. Kendi karnımı doyurayım. Evet arkadaşlar. Hızlı gidelim diye para verdiğimiz otobana girdik. Yani şunu anlamış değilim. Bursa'da çevre yoluna neden bizi bağlıyorlar anlamış değilim. Arkadaş, kaç yüz kilometre yol yapmışsın. <clears throat> İlla Bursa'nın içinden mi geçmen lazımdı bize? Neden ayrı bir yol yapmadın? Bütün Bursalılar burada. Çıkamıyoruz. Herhalde bir iş saatine denk geldi. Saat şu an on sekiz sıfır altı. Fabrikalar mı çıkış yapıyor diyeceğim ama hep yani taksi yani sonuçta. Ya mantıklı değil bu. Buna bir çare bulunması lazım. Yani gidemiyoruz. Duruyoruz yani. Bakın bu yolda duruyoruz. Mantıklı değil arkadaşlar. Bunu lütfen dikkate alalım. Sesimizi çıkaralım yani. altmışa çıktık, seviniyoruz yani şu an. Bakın yol nasıl gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Yola devam. Balıkesir Süper Şarjlara geldim. Buraya girmeyecektim ben. Ee, ihtiyaç molası verdik oğlum için. Şimdi Balıkesir Süper Şarj'da öyle bir şey yapmışlar ki burada tuvaletler yok. Şu gördüğünüz yerlerde. Ee, yaklaşık bir beş yüz metre ileride. Rahat beş yüz metre ileride. Bakın şöyle göstereyim. Göre-, göremezsiniz bile de. Zoom yapayım. Bakın. Gidiyor, daha da yok, gözükmüyor artık yani, kadrajdan çıkıyor. Tuvaletler orada. Kışın Allah sabır versin. Şarj, şarjlı arabası olanlar için. Yani bu yapılan hiç etik değil arkadaşlar. Şu, şurada olsaydı ne olurdu yani. Bilmiyorum yani, anlamış değilim. Neyse oğlan arayayım da ben gideyim onu alayım. Evet arkadaşlar, yorgun geldiğim için e, akşam çekim yapmadım. Direkt sonlandırdım videoyu. E, kapanış videosu olsun diye bunu çektim. Yani dönüş yolunda otobandan gittiğimiz için hızlı gittik tabii ki. Masraflar arttı, kahvalar arttı. Fazla yaktık. E, işte bir de oğlunuz yanınızda, yanınızda olunca hızlı gidiyorsunuz. Hani yetiştirelim eve diye. Yolumuz bitti neyse, sonuçta bu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.